Merhaba. Şimdiki anlatacağım konu alkolü bırakmış, herhangi bir şekilde alkol içmemesi gereken insanların hayatlarını planlaması ile ilgili. Çünkü alkolü bırakmak bitti, oldu bitti gitti gibi bir mesele değildir. Bir efor, çalışma, hatta bir planlama, proje gerektirir. Aksi halde alkol ne yazık ki tekrar kullanmaya başlamalarla, nükslerle giden ciddi bir rahatsızlıktır. Çok sık nüksetmek de kişinin kendine güvenini örseler. Evet, şimdi alkolü bırakmış bir insanın hayatını planlarken nelere dikkat etmesi gerektiğiyle ilgili maddeleri sırayla biraz inceleyelim. Birincisi arzulama, yani alkol içme isteğinin İngilizce tabirle craving dedikleri fark edilmesi ve yönetilmesi. Maddeye bağımlı olan, madde kötü kullanımı olan insan maddeyi kestiğinde mutlaka arzulama, istek nöbetleri yaşar. Bu normaldir. Yani sigarayı bıraksa bile bir insan e, bir süre sonra canı sigara çeker. Çağrıştırıcılar olabilir. Alkol sonuçta toplumda son derece şık. İşte restoranlarda, marketlerde ışıl ışıl raflarda karşımıza çıkan çok çeldirici, uyarıcı bir madde. Hatta sigaradan çok daha şık bir madde. Çünkü sigaranın itibarı düşmeye başladı. Ama restoranlara gidildiğinde kaliteli şaraplar, işte oradaki şarap uzmanları, içki kültürü, her yerde alkolün uyarıcıları var ve alkol etkisiyle kendiliğinden, içinden gelen bir sıkıntıyla da olabilir bu. Dışarıdaki bir uyaranla da olabilir. Kıskıvrak bir nöbet gibi insanı arzulama nöbeti yakalayabilir ve bu aslında beyinde bir nörolojik bir tablo. Ve bunlar alkolün kesildiği ilk dönemde yoğun ve şiddetli ve sık, daha sonra giderek araları açılan, daha az şiddette yaşanan deneyimlerdir. Kişinin böyle bir durum yaşadığında ne yapacağını çok iyi bilmesi lazım. Genelde bu craving nöbetleri, bu arzulama nöbetleri çok yoğun yaşandığında kişi bir süre sonra yorgun düşüp yeniden içme hayatına girebilir. Evet, ikincisi alkolü bırakmış insanın sosyal baskıları iyi yönetmesi gerekir. Sosyal baskı deyince iki tür baskı var. Birisi açıkça size birisi işte hadi gel içelim, ne olacak artık bak çoktandır içmiyorsun, iç bir tane bir şey olmaz gibi. Çünkü insanlar alkol problemi yaşamıyorlarsa alkol sorununun, alkol bağımlılığının ne olduğunu bilmezler. Yani artık az içsin diye bir şekilde baskı yapabilirler. İçkili mekanlara davetler olabilir. Böyle durumlarda insanların karşılaştıkları kişiye göre, ortama göre ne tür cevaplar vereceğini ve kendisini nasıl yöneteceğini önceden Tasarlamış olması gerekir. Ama sosyal baskıların ikinci türü de pasif baskı. Yani aslında size kimse baskı yapmıyor ama kendi içinizde yaşadığınız bir e, tazyik duygusu. Diyelim ki arkadaşlarınız sizi çağırmadan meyhaneye toplanıp gittiler. O anda o ortamda kendinizi bir baskı altında hissedebilirsiniz. Çünkü bu iyileşme döneminde, bu adaptasyon sürecinde bunların yaşanması son derece doğaldır. Bir başka konu, alkol bırakmış insanın öfke konusunda kendisini ustaca yönetiyor olması lazım. Çünkü öfke insanın gözünü karartan bir duygu halidir. Öfke doğal bir his. Çünkü haksızlığa uğradığında herkes öfke yaşar. Öfkenin ifade edilmesi, bir şekilde kendisini anlatabilmesi kontrolün kaybedilmesini engelleyecektir. Ancak alkolü bırakmış insanlar, özellikle evde, aile içinde, iş ortamında, trafikte, orada burada, memleketin durumuna, politikacılara, şuna buna çok yoğun öfke yaşadıklarında hayatındaki riskleri azımsar hale gelip kayma eğilimine gidebilir. Onun için alkolü bırakmış insanların öfke konusunda özellikle bir uzman yardımı almaları, arkasında yatan depresyon, anksiyete gibi başka bunu tetikleyen, tedavi edilebilecek psikiyatrik rahatsızlıklar varsa yardım alması da işi kolaylaştıracaktır. Dördüncü konu, alkol bırakmış insanın boş zamanları. Evet, başta şey gelir, ne güzel işte alkolü bıraktık, bütün akşam bana kaldı, çocuklarıma zaman ayıracağım, kitap okuyacağım. İş öyle olmuyor. Çünkü uzun yıllar, uzun zamanlar alkolle doldurulmuş o zaman bazen elinde kaldığında insan için bir saatli bomba gibi olabiliyor. Kendisiyle yüzleştiği, karmakarışık duyguların içine girdiği bir zaman dilimi haline gelebilir. Onun için baş, boş zamanların nasıl değerlendirileceği her zaman önceden planlanması ve ilk başlarda biraz aksak, keyifsiz, beceriksiz olmayı da göze alarak bu değişimin kapısını açmak ve yardım alarak hem profesyonel hem de çevresindeki sevdiği insanlardan yardım alarak bu uyum sürecini tamamlaması önemlidir. Tabii son olarak da kısaca alkol bırakmış, kullanmayan insanların dikkat etmesi gereken e, durumda tedavi konusu. Evet, alkol bırakmak sanki bir irade meselesi, kararlılık, işte kafada biter falan derken aslında konu öyle değil. Alkol bir tıbbi tablo aslında. Bir takım belirtilerin yaşanması, yoksunluk, psikososyal problemler, bu konuda deneyimli uzmanlardan yardım alınması önemlidir. İşte ne kadar sıklıkla doktora gidilecek ya da alkolü bırakmış bir takım destek gruplarından yardım alınacak mı veya kullanılacak ilaçlar ve iyileşme sürecinde tedavinin artık benim ihtiyacım yok, ben toparladım, gerek duymuyorum gibi e, tuzaklara düşmeden e, özellikle ilk altı ay çok daha kritik ama belki daha uzun süre profesyonel yardım almanın planlanması da Alkolsüz bir hayatın sağlıklı bir geçiş şeklinde yaşanmasına son derece yardımcı olacaktır.